Bugün Emir'le birlikte seni göstereyim var. Bugün Emir'le birlikte ne yapıyoruz diyeceğiz. Yani bu videonun tamam.
Alabilir miyim?
Bu videonu en son bir yıl önce çekmiştik.
Kamera.
Hatta az önce Emir'e izlettim. Bir daha çadır yapıyoruz. Oyuncaktan
Nasıl çektiğinizi görmeyin arkadaşlar.
aynen. Geçen sene nasıl yapmıştık biz?
Bilmiyoruz.
Şey falan yapmıştık.
Çadır falan ve havuz da mı yapmıştık?
Yok, havuz yapmamıştık. Şey, koruma yapmıştık.
Forma yapmıştık.
Hı hı, yastıklardan.
Eymen. Merhaba. Elimi gö göstermeye çalışıyorum ama elim görmüyor. Eymen. Aa! Videoda battaniye şey gösteriyor.
Ne?
Gri.
Hani lan?
Bak.
Harbiden gri gösteriyor. Yeşilimsi bir renk.
Yeşilimci bir renk. Kız fotoğraf çekimi gösteriyor.
Bir dakika, şu örtü lazım.
Dur ben alayım bunu. <laughs>
Dur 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 dur. Bu örtü lazım.
Aa! Hani şöyle videolar vardı ya. Pısı bası bısı bası bısı bası.
Onlardan yapacağız bu videoyu zaten. Düşünüyordum. Hemen kamerayı göz, görsünler. Ver şimdi. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi ona başlıyoruz dönmeye. İlk başta yavaş.
Dur dur dur, şöyle yapacağız. Dur.
Nasıl?
Dur bir kamerayı ver. S X. Ay bana dön.
Sana mı döndü?
Bana bana dönmesini sağlar mısın?
O videonun başında yapacaktık. Dur.
Accessories. Ebe lak lak ve me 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 lak star. I'm a like her.
Ha oldu. Gel.
Oh! <laughs>
Kafamı çarptım.
Kamerayı tutturayım.
Oğlum çok dar. Oo, dur. Öyle değil, öyle değil. <laughs> Ver bir iki x diyelim. Ha iki x'teyiz. bir x. Tamam. Şöyle bize bakar.
Ulan.
Şimdi bizi görüyor musunuz? Ben bir bakayım. Şu an Emir seni görüyorlar. Biraz biraz daha buraya gel.
Canlarım benim.
Biraz daha buraya gel. Hani tamam.
Başka bir şey yapsak olur mu?
Olur.